Geçen seferki coşkusu kalmamış. Adına mutluluk dediği o enerji yerini öfkeye bırakmış gibi sanki. Nasılsınız?
İyiyim demek isterdim ama pek iyi değilim. Çok ilginç bir şey yaşadım Manolya Hanım.
Öyle mi? Sizi dinliyorum.
Dün Şehrazat'la buluştuk. Öğle yemeğine çıktık. Başlarda her şey gayet iyiydi, sohbet ediyorduk. Derken babam aradı. Affedersin. Efendim babacığım.
E, Zafer, ya bu otelle ilgili evraklarda bir problem çıkmaz değil mi? He? Aklıma takıldı da şimdi. Kızım birazcık kısıver ha. Bak bak babanı duyamıyorum.
Ee, yok yok, ben her şeyi ayarladım babacığım. Bir sıkıntı yok. Avukatla da görüşüp teyitleştim.
Ha güzel ya. Dedim ya aklım takılıyordu ona.
Hiç takılmasın. Dediğim gibi otelde her şey yolunda, merak etmeyin.
Sağ ol oğlum. İçim rahat dönebilirim memlekete.
Ya dede gitmeyin.
Filiz mi o?
<laughs> Evet Filiz ol. Başka kim olacak tabii. Küçük cadı Filiz. He? E şimdi gideceğiz falan diyoruz ya, mızıldanmaya başladı.
Ya dedem gitmesin baba.
Ama kızım bir dur bak, duyamıyorum babanı.
Baba bak ne diyorum, siz dönmeden hep birlikte bir yemek mi yesek? Bütün aile, ne dersiniz?
Olur oğlum olur. Çok güzel. Hadi ben öpüyorum seni. Daha fazla tutmayayım oğlum seni. Neredesin bu arada? Sen şirkette değilsin galiba.
Yok hayır değilim babacığım. Ee, dışarıdayım, bir arkadaşımla öğle yemeği yiyorum. Yok hayır, tanımıyorsunuz.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Vahit Karahanoğlu baban mı?
Evet. Tanıyor musun kendisini?
Yok tanımıyorum. Göz ucuyla gördüm de ismini, o yüzden merak ettim.
Ya, çok özür dilerim. Yani arayan babam olmasaydı asla böyle yemekteyken cevap vermezdim telefona. Kendisi çok uzun zamandır hasta da. Hastaydı. Şimdi daha iyi. Ama aklım hep onda.
Hasta mıydı?
Evet. Hem de çok ağır bir hastalığı varmış. O dönemde hepimizle ilişkisini kesti. Kendi içine kapandı. Hatta bazı zamanlar günlerce odasından çıkmazdı. Neyse, sonunda onu doktora gitmeye ikna edebildim de o zaman anlayabildik aslında neler yaşadığını. Meğer o yüzden, yani rahatsızlığı yüzünden hepimizden, hatta hayattan kendini çekmiş. Ama dediğim gibi yeni toparlıyor.
Önem, önemli bir hastalık mıymış?
Evet evet, ee, şey diyorlar, majör depresyon. Ya dediğim gibi çok geç fark ettik ama çok şükür şimdi artık kendisini daha fazla toparladı.
İ- İyileşti mi? Tamamen geçti mi şimdi?
Evet evet daha iyi ama tedavisi devam ediyor. Şehrazat iyi misin?
İyiyim. Ben bir lavaboya gidip geleceğim.
Ee, benim de gelmemi ister misin? İyi misin?
Yok yok ben iyiyim. Bana bir taksi çağırabilir misiniz rica etsem?
Dışarıda bekleyen durak taksiler var hanımefendi. İsterseniz yardımcı olurum size. Buyurun.
Sonra ne oldu biliyor musunuz? Geri dönmedi. Dakikalarca bekledim onu masada. Önce endişelendim acaba başına bir şey mi geldi diye. Affedersiniz.
Buyurun.
Arkadaşım tuvalete kadar gitmişti de uzun zaman oldu dönmedi. İçeride rahatsızlanmış olabileceğinden endişe ediyorum. Bir bakar mısınız lütfen?
Tabii, tabii hemen bakalım.
Teşekkür ederim.
Beyefendi, içeride kimse yok.
Nasıl olur, emin misiniz?
Evet, eminim içeride kimse yok.
Ee, restoranın başka bir kısmı var mı? Oraya gitmiş olabilir mi?
Hayır, başka kısmımız yok. Ee, Semih, e, beyefendinin arkadaşını gördün mü acaba?
Evet, az önce çıktı.
Çıktı mı?
Evet, hatta kapının önünde bekleyen taksilerden birine ben bindirdim.
Nasıl olur, emin misiniz?
Evet.
Ee, bana iletmeniz için bir not bıraktı mı? Bir şey söyledi mi?
Hayır efendim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Basbayağı çekip gitmiş. Bana tek bir söz söylemeden hem de inanabiliyor musunuz? Hemen telefonda aradım tabii. Bir yandan da acaba başına bir şey mi geldi, kötü bir haber aldı da mı öyle apar topar birdenbire gitmek istedi? Onu düşünüyordum. Ama ne yaptı? Telefonumu da açmadı. İşte o zaman artık iyice emin oldum Manolya Hanım.
Neden emin oldunuz?
Beni beğenmediğinden, benden hoşlanmadığından. Hatta benden o kadar sıkıldı ki bir an önce kalkıp gitmek istedi diye düşündüm.
Yine hemen kendinize yüklendiniz yani.
İyi de Manolya Hanım, siz olsanız ne düşünürdünüz?
Zafer böyle düşünmekte çok haklı aslında. Olayın iç yüzünü bilmiyor ki.
Bakın, şaşırdınız siz de. Siz bile diyecek bir şey bulamıyorsunuz. İnsanlarla ilgili genelde yanılmam ama uf, bu defa çok kötü çuvalladım.
Belki size söyleyemediği, anlatamadığı bir durum olmuştur.
Canım yine de gitmenin yolu bu değil ki. İnsan bir haber verir, hoşça kal der, bir veda eder.
Allah'tan Mitra'nın gidişinin ona gelen telefonla ilgili olduğunun farkında değil. Onun Vahit Bey'i tanıma ihtimalinin üzerinde hiç durmuyor. Haklı. Onun penceresinden bakınca o kadar uzak bir olasılık ki bu. Hala öfkelisiniz.
Evet, çünkü çünkü yıllar sonra nihayet benim de hakkım olan mutluluktan payımı alıyorum sanmıştım ama çok yanılmışım Manolya Hanım, çok.
Henüz pek tanımıyordunuz değil mi Şehrazat'ı?
E işte yani tanıyorum sayılmaz. Aslında o beni, ben de onu o gün tanıyacaktım. Ama olmadı işte. Ama olsun. Zararın neresinden dönülse kârdır değil mi Manolya Hanım?
Evde durumlar nasıl?
Ee, babam çok iyi. Annemle de araları hiç olmadığı kadar iyi. Annem size tekrar gelmek istiyordu ama babam memlekete dönelim diye tutturunca iptal etmek zorunda kaldı. Yarın sabah birlikte memlekete dönüyorlar artık. Bu akşam hep birlikte yemek yiyeceğiz, bir veda yemeği, ailecek. Aslında buraya size teşekkür etmeye gelmiştim. Babamı tekrar bize kazandırdığınız için ama bu Şehrazat meselesi böyle her şeyin önüne geçti bir anda. Yanlış anlamayın, bakın üzgün değilim, hiç üzgün değilim ama öfkeliyim. Gerçekten çok öfkeliyim.
Gururu incinmiş, egosu büyük bir yara almış. Mutluluk sandığı heyecan bir anda onu yüzüstü bırakınca neye uğradığını şaşırmış. Ah Zafer, aslında ne kadar tehlikeli bir durumun kıyısından döndüğünü bir bilsen, belki de şu an şükrediyordun Şehrazat'ın gidişine. Zafer Bey, bu olayda tam olarak neye öfkelendiniz?
<laughs> Ne olacak? Bana hiçbir şey söylememesine. İstemiyorum seni diyebilirdi. Görüşmeyelim diyebilirdi. Ama yani böyle susup kaçmak ne demek? Hiç olmazsa telefonlarımı aç, ne söyleyeceksen söyle. Ben onun ne düşündüğünü, aklından neler geçtiğini o benle konuşmadan nasıl anlayabilirim? Aklından geçenleri de okuyamam ya.
Bazen karşımızdakinde bizi en çok öfkelendiren şey aslında kendimizin en sevmediğimiz yanıdır. Unutmayın, siz de pek konuşkan biri sayılmazsınız.
Doğru. Ben de yıllardır suskunluğumla Nihal'i böyle sinir ediyor muydum acaba? Ediyordum tabii. Ediyordum tabii. İyi dayanmış yine bana bunca yıl.
Nihal demişken onunla nasıl gidiyor?
Of. Gitmiyor Manolya Hanım. O hala benden bir yanıt bekliyor ama ben inatla susuyorum. O da benden elini tamamen çekti zaten. Bambaşka bir dünyası var artık. Okullara gidiyor. Kardeşiyle birlikte köy okullarında yardım kampanyası yürütüyorlar. Orada çalışıyor, orayla meşgul. Sanki yıllardır bir şey arıyormuş da böyle birdenbire aradığını bulmuş gibi mutlu.
Ne kadar güzel.
Evet. Evdeyken de Filiz'le ilgileniyor. Eskiden gözümün içine bakan kadın şimdi bana hiç olmadığı kadar uzak. Ben yokmuşum gibi davranıyor.
Hadi alışverişe gidelim.
Tamam, gidelim. Gidelim gitmesine de daha karnı acıkmamış mı bu güzel kızın?
Hı, acıkmamış.
Aa, yani bu çocuk bugün yemek yemeyecek miymiş? Bak söylüyorum, sonra büyüyemezmiş.
Yiyecekmiş, yiyecekmiş ama biraz sonra.
Tamam, tamam hadi aşağıya inelim. Çıktık, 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 çık, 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 çık.
Aa, baba.
Ah. Niye şaşırdın kızım beni görünce?
Seni kendi odanın dışında görmeye pek alışkın değil ya. Ondan herhalde.
Babacığım hadi gel sen de bizimle oyna.
Kızım benim biraz işim var.
Ya birazcık oynasan sonra yaparsın işini.
Anneciğim, babayı rahat bırakalım olur mu? Onun çok işi var biliyorsun.
Filiz haklı. Ah, bu sefer beklesin biraz işler. Ha? Ee, bana hangi bebeği veriyorsunuz?
Al bak bu evin babası, tamam mı?
Hmm. Tamam.
Anne ile baba o gün sinemaya gideceklermiş.
<laughs> Daha neler.
Ya anne?
Tamam, tamam. Ee, aa, sinemaya mı gideceklermiş? Hangi filmi acaba?
Aşk filmine. Birlikte çıkmışlar evden.
Hı hı.
Güzelce sinemaya gidip film izlemişler.
Ee, sinemadan çıkınca baba anneyi güzel bir restorana götürmüş. Çok güzel bir yemek yemişler. Çok keyifli zaman geçirmişler. Ha?
Evet, şimdi de bu güzel kızın yemek saati gelmiş. Hadi bakalım.
Ya anne.
Anne ya yok, anne ya yok. Hadi bakalım, kalk yemeğe.
Sonra gene oynar mıyız?
Oynarız anneciğim.
Baba, duydun mu? Sen de kaybolma sonra.
Tamam.
Hadi.
Hmm.
Hadi bakalım.
Ellerinize sağlık. Anneciğim, bu sefer bu tabağın tamamı bitecek. Tamam?
Nihal, bir bakar mısın?
Tamam, geliyorum. Anneciğim, ama yemeğini ye lütfen.
Nihal Hanım, siz merak etmeyin, ben yediririm.
Ee, Nihal diyorum ki
Ne oldu Zafer?
akşam sinemaya mı gitsek?
Ah, bir şey oldu sandım. Ciddi misin sen?
Evet. Evet ciddiyim. Ya henüz bakmadım hangi filmler var diye ama güzel bir tane seçer gideriz. Ne dersin? Sonrasında güzel bir yemek yeriz. Güzel bir restoranda. Sohbet ederiz.
Sohbet mi ederiz?
Hı hı. Konuşuruz işte.
Ne konuşuruz Zafer?
Ee, bilmem. Yani bilmem ki.
Sen ne konuşacağına karar verdiğin zaman yapalım bunu, olur mu? Karşılıklı susup yemek yemekten bunca senedir çok sıkıldım çünkü.
Eskiden hep o benimle vakit geçirmek isterdi. Şimdi ben istiyorum, o reddediyor. Bana hiçbir konuda ihtiyacı kalmadı. Görüyorsunuz ya Manolya Hanım. O da beni istemiyor.
Demek onun size ihtiyacı kalmadı. Peki sizin ona ihtiyacınız var mı?
Var. Var doktor hanım. Size daha önce de söylemiştim ben. Nihal'in ne olursa olsun orada bir yerde, etrafımda, yakınımda duracağına çok alışmıştım ben. Şimdi böyle büyük bir boşluk hissediyorum.
Peki Şehrazat kısa sürede olsa o boşluğu doldurabilmiş miydi?
Hayır. Hayır. Böyle içime bir coşku, bir sevinç dolduğu kesin. Evet, bunu kabul ediyorum ama e, o, o boşluk hala duruyor. Biliyor musunuz? Ben Şehrazat'ı da yemeğe Nihal beni reddedince çağırdım. Şehrazat nasılsın? Yarın müsaitsen öğlen bir yemek yiyelim mi?
Nihal'in kırdığı kalbini Şehrazat'la tamir etmeye çalışmış. Keşke bu kadar kolay olsa birinin yerine başkasını koyabilmek. Zafer Bey, sizce Şehrazat'ta ne buldunuz?
Maria'yı desem bana güler misiniz?
Hayır, çünkü tam da beklediğim cevap buydu.
Kendimi sanki Berlin'deki o genç adam gibi hissettim yıllar sonra. Sanki koca bir hayat önümde bekliyordu. Her şeyi yapabilirdim. Dünya benimdi. İstediğim gibi yapabilirdim. İstediğim hayali kurabilirdim. İstediğim şekilde yaşayabilirdim.
Maria ile yarım kalan hikayeyi Şehrazat'la tamamlamak istediniz. Baba oğul nasıl da aynı şeyi yaşamak istemişler. İkisi de Şehrazat'ta eski aşklarını bulmuşlar, yarım kalan aşklarını.
Ama o hikaye yarım kalmaya mahkum değil mi?
Zafer Bey, peki o hikayenin kalanını Şehrazat'la tamamlamış olsaydınız değişen ne olurdu? Siz nasıl biri olurdunuz?
Bilmem. Bir daha Berlin'deki gibi olabilir miydim? Sanmıyorum. Artık o tren kaçtı. Artık o kadar genç de değilim. Sorumluluklarım var artık. Kızım var.
O zaman şöyle sorayım. Bu durum size ne hissettirirdi?
Tamamlanmış hissederdim.
Öyleyse siz biriyle yeni bir hikayeye başlamak yerine kendinizi tamamlanmış, bütün hissetmek istiyordunuz.
Yine iğneyle kuyu kazmaya başladınız doktor hanım. Her seferinde de hedefi tam on ikiden vuruyorsunuz.